İspanya'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Mobil Dünya Kongresi'nde ülkemizi temsil eden firmalardan biri de Vestel'di. Venus Z on adını verdiği yeni modelini tanıtan Vestel, aynı zamanda telefonlarını üç farklı kategoride sınıflandıracağını açıkladı. Yeni telefona geçmeden önce Vestel'in ürün stratejisindeki değişiklikten bahsetmem gerekirse eğer, bundan böyle giriş seviyesi telefonlar Venus E, orta sınıf telefonlar Venus V ve üst sınıf telefonlar da Venus Z çatısı altında sunulacak. Bence doğru bir hamle, zira bu sayede ürünlerin tanınması ve ayrışması da daha kolay olacak. Türkiye'de aylık yüz bin adetlik telefon satışına ulaşan Vestel, üst segment için geliştirmiş olduğu Venus Z on modelini ilk defa İspanya'da tanıtmış oldu. Burada özellikle üst sınıf vurgusuna dikkat çekmek istiyorum, zira Vestel tarafından özellikle altı çiziliyor. Önce isterseniz telefonun genel yeteneklerine bakalım, zira üst sınıf konusunu zaten masaya yatıracağız. Venus Z onda beş nokta iki inç boyutunda ve Full H D çözünürlüğünde ekran bulunuyor. İlk izlenim olarak yeterli performansa sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama bana kalırsa renk üretim profili biraz ince ayar gerektiriyor ve parlaklık seviyesi belki biraz daha yüksek olabilirmiş. Fakat günün sonunda eğer bu telefon doğru fiyatı satışa çıkarsa ekran konusu kullanıcısını rahatsız etmeyecektir muhtemelen. Telefonda işlemci olarak Qualcomm'un Snapdragon dört yüz otuz beş platformu kullanılıyor. sekiz çekirdekli olan işlemci bir nokta dört gigahertz'de çalışıyor ve grafik kanadını Adreno beş yüz beş G P U'su oluşturuyor. Qualcomm'un işlemcilerini üç sınıfta inceleyecek olursam eğer, Snapdragon dört yüz serisi giriş ve giriş orta sınıf arasında, Snapdragon altı yüz serisi orta sınıfta, Snapdragon sekiz yüz ailesi de üst sınıfta konuşlanıyor. Şu an test sonuçlarını görüyorsunuz zaten. Telefon üst segment olarak anons edilmiş olsa da kullanılan işlemci platformunun bununla pek alakası yok. Eğer Vestel bu telefonda Snapdragon altı yüz elli sınıfı bir işlemci kullansaymış bugün bambaşka şeyleri konuşabilirdik belki, ama bu işlemciyle üst segment ifadesi aynı çatı altında telaffuz edilemez ne yazık ki. Anladığım kadarıyla Vestel'in Venus Z on için üst segment yakıştırması yapması bambaşka bir motivasyon dayanak alıyor. Evet, dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolama gerçekten önemli figürler, ancak RAM tarafında zaten telefon işlemci seviyesinde RAM darboğazı yaşayacak seviyede performans sunamadığı için burada bir sıkıntı olması beklenemez. Depolama tarafı ise kapasite olarak güzel ama üst segment için nispeten yavaş bir çipe sahip. Diyeceğim o ki Venus Z on günlük kullanımda pek çok kullanıcıyı mutlu eder belki ama yoğun işlem gücü gerektiren senaryolarda ve oyunlarda ne yazık ki gerçek segmentini belli edecek bir chipsetle donatılmış Venus Z on. Kullanılan yazılım beta aşamasında olduğu için telefonun tüm işlevleri çalışmıyordu ve yer yer performans sıkıntıları yaşanabiliyordu. Dolayısıyla bu aşamada genel akıcılık hakkında yorum yapmak pek mümkün olmasa da kullanılan işlemci ve RAM itibariyle arayüz deneyimi kullanıcısını mutlu edecektir. Vestel'in telefonu üst segmentte görmesine vesile olan bir başka faktör ise materyal kalitesi. Metal gövdeye ve iki buçuk boyutlu, yani kenarlardan hafif kavis yapan ekrana sahip olan telefon tutuş ergonomisi ve mukavemet hissiyatı olarak son derece başarılı. Hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Ancak burada da başka bir sorun devreye giriyor. Yani ön kısımdaki büyük çerçeveler. Özellikle parmak izi sensörünü de içeren fiziksel butonun üstündeki çerçeve epey kalın ve ne yazık ki oldukça kaba görünüyor. Aklıma H T C'nin A dokuz modelini getiren bu kısım için dikkatimi çeken bir diğer detay ise Vestel tarafından hazırlanan bazı tanıtım görüntülerinin çerçeveyi olduğundan daha ince göstermesi. Zaman zaman başka firmalarda da gördüğümüz bu hataya dikkat edilmesi taraftarıyım çünkü tasarım satın almayı etki eden ana kriterlerden bir tanesi ve bu tip görseller kullanıcıları yanıltabiliyor. Venus Z on'daki önemli detaylardan biri de U S B tip C konnektörüne sahip olması. Yeni nesil bağlantı ara birimini kullanan telefonun kutu içeriğinden bir adaptör çıkacak mı bundan emin değilim ama bir adet tip C'den micro U S B'ye dönüşen adaptörün çıkması kullanıcılar için faydalı olabilir, zira henüz her yerde tip C kablo bulunamıyor kolaylıkla. Telefon olgunlaşmamış yazılıma sahip olduğundan U S B hızını test edemesem de kullandığı chipset ve maliyet pozisyonu gereğince U S B iki sıfır hızında olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir başka önemli detay ise telefonun sahip olduğu parmak izi okuyucusu. Ön kısımda fiziksel butona entegre edilen ve dokunma değil, fiziksel olarak üzerinde parmak hareketiyle çalışan sensörün çok hızlı okuma yaptığı ve doğru tarama kabiliyetinde olduğu söylendi. Güvenlik konusu önemli ve Vestel'in parmak izi sensörüne yer vermesi dikkat çekici ancak telefonun yıldız özelliği bu değil tabii ki. Bana kalırsa telefonun kamera paketi Venus Z on için üzerine durulması gereken asıl donanım bölümü. sekiz megapiksel çözünürlükteki kamera öz çekim tutkunları için oldukça yeterli sonuçlar veriyor. Yaptığım denemeler neticesinde ortaya çıkan sonuçtan ilk izlenim olarak memnun kaldığımı söyleyebilirim. Arka kamera ise O I S yani optik görüntü sabitleme kabiliyetiyle kendisini öne çıkarmayı başarıyor. Faz algılamalı netleme yapabilen kamerada ne yazık ki dört K video kayıt özelliği bulunmuyor. Çünkü Snapdragon dört yüz otuz beş işlemcisiyle bunu yapmak ne yazık ki mümkün değil. Telefon yazılım arayüzü olarak önceki Venus modellerinden çok da farklı değil. Android yedi ile çalışan telefonda bazı özelleştirmeler ve standart olarak kurulu gelen yazılımlar var ancak bunların hiçbirisi telefonda hissedilir bir yük yaratmıyor. Klavye tarafında SwiftKey ile işbirliği yapan Vestel aynı zamanda kendi seçkilerinden oluşan bir markete de sahip. Kendi dosya yöneticisine sahip olan telefonda F M radyo es geçilmemiş ki bu gerçekten güzel bir detay. Pil konusu ise oldukça parlak görünüyor. Quick Charge üç sıfır destekli üç bin elli miliamper kapasiteli pile sahip olan telefon donanım özellikleri çerçevesinde pil performansıyla sınıfında ses getirebilir arkadaşlar. Genel olarak toparlamam gerekirse eğer Venus Z on iyi bir donanıma sahip. Yeter ki doğru fiyata çıksın ve üst seviye vurgusu yapılmasın. Bu telefonun muhtemelen ya da ideal olarak bin bin beş yüz lira seviyesinde bir banda yerleşmesi gerekirken alt ve üst sınırlardan hangisine daha yakınsa satışı da o derece olacaktır diye tahmin ediyorum. Metal kasa, O I S'li kamera ve parmak izi okuyucu gibi özellikler daha güçlü bir chipsetle desteklenebilseymiş eğer bu telefonun akıbeti daha farklı olabilirmiş. Yanlış gördüğümüz yerleri eleştirelim ki aynı hatalar bir kez daha tekrarlanmasın ve ülke insanının emeğiyle ortaya çıkan ürün dünya standartlarında çok daha rekabetçi olabilsin. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelirken Vestel ile ilgili bir de notum var arkadaşlar. Mobil Dünya Kongresi için hazırlanan onlarca telefondan oluşmuş duvar ekranı bu alandaki en büyük çalışma olduğundan Vestel Guinness Rekorlar kitabının adını yazdırmayı başardım. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Bu videomuzda Vestel'in yeni telefonu Venus Z on'a yakından bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.